Aydın Şefim merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim, iyiyim ben de. Çok teşekkürler. Siz de eminim tarif çok ama ben bugün özellikle sizden yaklaşan bayram için şöyle keyfimize keyif katacak. Malum bu bayramda herkes evde yalnız, ailesiyle, eşiyle, çocuğuyla.
Kesin.
Dolayısıyla böyle bir ağız tadımızı yerine getirecek, mevsime de uygun okkalı bir tarif rica ediyorum sizden. Ne vereceksiniz bize?
O zaman o zaman mevsimine uygun enginar zamanı, rezene var. E, kuzunun mevsimi, kuzu etli terbiyeli enginar yapacağız. Ya da tam tersi söyleyeyim, terbiyeli etli enginar.
Şahane. Şahane. Hemen başlayalım o zaman.
Evet. Hemen başlayalım. dört kişilik vereceğim tarifi. E, dört adet çanak enginar, yani soyulmuş enginar irilerinden. E, aşağı yukarı yarım kilo iri doğranmış kuzu kol eti. Özellikle hafif yağlı olması önemli. E, yirmi dört adet arpacık soğan veya iki adet e, kuru soğan.
Tamam.
Yaklaşık bir bardağa yakın e, zeytinyağı, sızma zeytinyağı. Birazcık taze soğan. Aşağı yukarı her biri için dört beş adet taze soğan. Taze yeşil soğan. Tuz kullanacağız. Mevsimi olduğu için de Arap saçı bulabilsek, Arap saçı bulamazsak rezene, kök rezene kullanacağız bir adet.
Çok güzel.
Daha sonra bir terbiye malzemesi ay-, ayarlayacağız. Bu yemeğin malzemesi.
Tamam.
Terbiye için de bir adet limon suyunu sıkıyoruz, taze limonu. Aşağı yukarı üç, iki veya üç yumurtanın büyüklüğünde yumurta sarısı. Bunu çırpıyoruz, köşede bekletiyoruz. Limon suyunun içerisine yumurta sarısı. Bu terbiyesi. Kuzu etlerini ocağa koyuyoruz. Hafif şöyle bir çeviriyoruz. E, arpacık soğanları ekliyoruz. Onu da şöyle hafif çeviriyoruz. Renk oluyor. Üzerine tuzunu eklemiyoruz. Bakın bir bardak su koyuyoruz. Kuzu etleri pişene kadar pişiriyoruz. Kapağı kapalı vaziyette. Çok natürel bakın. Çok sade. Soğan ve kuzu eti beraber pişiyor. Daha sonra içerisine piştikten sonra enginarları ekliyoruz. Yani kuzu etleri böyle pişmeye yakınken enginarları ve Arap saçını ekliyoruz. Bu aşamada tuz ekliyoruz bir miktar. Hepsi beraber kısık ateşte yavaş yavaş pişiyor. Enginarlar pişti, kuzularımız pişti, yumuşacık oldu, istediğimiz kıvama geldi. Bu sırada terbiyemiz hazır. Köşedeki terbiyemiz. Köşedeki terbiyemizin içerisine birazcık pişen, e, yemek suyundan bir iki kaşık ekliyoruz. Limonlu, e, yumurtanın içerisine. Amaç burada birazcık ılıştırmak. Pişirmeden karıştırıyoruz ve tenceremizin içerisine boca ediyoruz. Hafif limonlu yumurta sarılarını. Ve böyle bir beş dakika pişiriyoruz kısık ateşte. Bu şekilde yaparsak kesilme olmuyor. beş dakika piştikten sonra bütün malzemeler, e, homojen oluyor birbiriyle. Arap saçı var. E, Enginar var, kuzu eti var. Daha sonra kapağı kapalı vaziyette bir on beş yirmi dakika, eğer etrafını bir bezle kapatırsak ocağı kapattıktan sonra yarım saat dinlenmeye alıyoruz.
Dinlendiriyor.
Daha sonra artık servis edebiliriz. Çünkü mutlaka dinlendirmemiz gerekiyor lezzetlerin birbirine geçmesi için.
Çok güzel, çok güzel. Ee, şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık ve afiyet olsun diyoruz. Ben de sizin şimdiden bayramınızı kutluyorum şefim.
Teşekkür ederim. Ben de buradan e, herkesin bayramını kutlar. E, sağlıcakla kalalım, evde kalalım diyorum.